Herkese merhaba arkadaşlar. Tarot Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bu videoda da Part iki diye isimlendirdiğimiz, yani bir önceki videonun aslında devamı niteliğinde olan bir video ile karşınızdayım. Tarotla ilgili tarot açılımlarınızı daha iyi hale getirebilecek, okumalarınızı daha iyi hale en azından getirebilecek, getirebilecek beş farklı bilgiyle devam edeceğim. Videoda öncelikle kurs bilgilendirmem var. Önce onu göreceksiniz. Bunu görmek istemeyenler videoyu bir dakika ileri alabilirler. Daha sonrasında intro, daha sonrasında beş maddeden bahsedeceğim ve en sonunda artık klasik yaptığım şu iki kart hakkında bonus bilgiler vereceğim. Biraz daha kafanıza oturmasını sağlayacak bonus bilgilerden bahsedeceğim. Ee, hazırsanız videoya başlayabiliriz. İyi seyirler diliyorum.
Eğitimler hakkında bilgi vermek için çok kısa bir şekilde videoyu biraz durdurduk. Burada üç farklı eğitim var. Temel tarot kursu, açılım örnekleri eğitimi ve Katina'ya dair katina Destesi eğitimi bulunmakta. Ben bunları Udemy'ye yükledim. Mutlaka biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için de göstermiş olayım. Buraya yükledim. Buradan sadece bir kez satın alıp ömür boyu erişim hakkınız olacak bütün eğitimlere. Temel tarot kursunda gördüğünüz gibi burada kurs içeriği var. Burada bütün içeriği tek tek inceleyebilirsiniz. Değnek serisi, kupalar serisi, kılıç. En alt kısımda da daha önce satın alan arkadaşların yorumları var. Bunları da okuyabilirsiniz. Aynı şekilde e, örnek dersleri buradan izleyebilirsiniz. E, tarot açılım örneklerini diğer kursu buradan inceleyebilirsiniz. Katina Destesi eğitimi için de aynı şey geçerli. Bu eğitimleri buralardan inceleyebilirsiniz. Örnek derslerinde bu kursu ön izlediğinizde zaten izleyebileceksiniz ve şu kod sürekli değişiyor. Bunun için mutlaka bana dönün. İndirim kodu için daha uygun bir fiyata vermeye çalışacağım. Güncel kodu öğrenmek için bana mesaj atabilirsiniz. Bunun dışında da herhangi bir sorunuz olursa bana ulaşabilirsiniz. Aşağıdaki linklerden de bütün eğitimlere ulaşabilirsiniz. Oradan kaydınızı yaptırabilir, kursları satın alabilirsiniz.
İlk maddemizle videomuza başlayabiliriz. Kartların etkileri diye bir madde yerleştirdim buraya. Bunda da aslında kastettiğim şey şu. Bir önceki videoda bahsettiğim gibi. Bu arada bu video, o videoyu da şurada bir yerden izleyebilirsiniz. Onu da bıraktım. Hatta izleyip gelmeniz daha iyi olur. İlk beş maddeyi orada sıraladım çünkü. Devamında da burada devam edeceğim. Kartların etkileri, yani burada eğitimlerimde ve videolarımda da bahsettiğim gibi kartlar arasında bir hiyerarşi vardır arkadaşlar ve bu hiyerarşiyi göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Yani çıkan kartlardan örnek veriyorum, bir tılsım serisiyle bir kılıç serisinin hiyerarşisi aynı değildir. Yani tılsımın etkileri çok daha fazladır. Mesela tılsımda eğer bir karar veriyorsanız o kararın geri dönüşü çok daha zor olacaktır. Çünkü yani bir şeyler kaybedeceksiniz, bir şeyleri yoluna koyamayacaksınız ve bir noktaya kadar ilerlemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla tılsımdaki e, kart etkisiyle, örnek veriyorum bir değnekteki kart etkisi veya buradaki gibi kılıçtaki kartın etkisi aynı değildir. Ve bu kartlar çıktığında bunu mutlaka düşünmeniz gerekiyor. Yorumlamalarınızda, daha doğrusu yorumlamada kuracağınız cümleyi de buna göre ayarlamanız gerekiyor. Bu sayede ilerlemeniz gerekiyor.
Ee, en basiti burada zaten şuradan örnek olarak işte değnek serisinden verebilirim. Bu saraylı kartı çıktı ama olsun ve bunlar arasında da ayrıyetten bir hiyerarşi var. İşte saraylı kartlar bütün küçük arkanın üst, üstündedir. Yani e, sıralama aslında değnekler, kupalar, kılıçlar, tılsımlar ve saraylı kartlar olarak gider ve bunun dışında da her bir kart kendinden sonraki karta aslında hizmet eder. Ama burada mesela değnek serisi en, nasıl diyeyim, yani böyle etkisi en çabuk geçen, iyi veya kötü hiç fark etmez karttır. Şimdi diğer maddeye geçiyorum. Burçlar ve astroloji. Aslında bu yani bambaşka bir video konusu. Hatta bu bir eğitim konusu yani çünkü çok uzun bir e, durum ama size burada şöyle etkilerden bahsedeceğim. Yani burçlar ve astroloji dediğimizde burç, her kartın bir burcu var. Hatta profilimde de bunlarla ilgili shortslar çektim. Oraya da bir hızlıca bakabilirsiniz isterseniz. Her kartın böyle temsil ettiği burçlar, daha doğrusu her burcu temsil eden kartlar vardır. Ama burada düşünürken örnek veriyorum bir balık burcu kartlarını düşündüğünüz zaman balık burcunu böyle bir, nasıl diyeyim, tüzel bir kişilik olarak düşüneceksiniz. Aklınıza herhangi bir balık burcu bir tanıdığınızı getirebilirsiniz. Ama burada bahsettiğim şey olaylara balık burcu etkisiyle yaklaşmanız gerekiyor. Yorumlamayı buna göre yapmanız gerekiyor. Yani burada tabii her gördüğünüzde direkt işte bir kişi var ve bir balık burcu değil. Hani balık burcunu bir e, oluşum gibi düşünüp yorumlamalarınızı o şekilde dahil etmeniz gerekiyor. Onlardan bahset, bahsetmeniz gerekiyor. İşte ay kartı mesela büyük arkan için balık burcunu ay kartı temsil eder ve ay kartını gördüğünüzde mutlaka balık burcu etkisini de bilmeniz gerekiyor. Tabii burada balık burcunu da bilmeniz gerekiyor. Öyle bir durum da söz konusu. O yüzden bu gerçekten karışık bir durum ama bunu bir madde olarak veriyorum. Mutlaka siz de bunu göz önünde bulundurun. Bununla ilgili de zaten bir geniş bir video çekeceğim yani işinize yarayacak şekilde. Tabii ki hani bütün kartları tek tek anlatabildiğim bir video olmayacak ama e, genel anlamında daha detaylı bir video çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Bir diğer maddemiz ise önceki ve sonraki kart. Bunu aslında bütün eğitimlerimde falan söylüyorum, mutlaka anlatıyorum ama bu da dikkat etmeniz gereken bir konu. Çünkü burada da şöyle bir şey var. Yani bir açılım yapıyorsunuz. Karşınıza kartlar tabii ki de çıkıyor ve buradaki önceki ve sonraki kartlarına dikkat etmeniz gerekiyor. Yani şuradan bulabilecek miyim bilmiyorum ama bunları önceden hazırlamam gerekiyor. Fakat bu video çektiğim yer çok karışıyor bu sefer. O yüzden çok fazla hazırlamıyorum ama şey olarak anlatabilirim. Yani şöyle düşünün, hatta birbirlerine yakın bunlar. Şurada iki numara kılıç ikilisi ve kılıç dörtlüsü var. Şurada bir de kılıç üçlüsü var. Bunu zaten en azından bu işe meraklıysanız biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Hızlıca bir de şuradan <laughs> bulabilir miyim diye acaba bakıyorum. Evet, şöyle gösterebilirim. Şöyle buldum kartı. Yani size daha önce bahsettiğim gibi kartların bir hiyerarşisi vardır ve bu numerolojik düzende bu hiyerarşiye aslında e, destek çıkar. İşte iki numara, üç numara ve dört numaralı kartlar var elimizde. Bunların hepsi kılıç serisi. Şimdi açılımlarınızda eğer ki kılıç üçlüsü çıktıysa, bunu gördüyseniz mutlaka kılıç ikilisi ve kılıç dörtlüsü kartını da gözünüzün önüne getirmeniz gerekiyor. Çünkü bu hiyerarşi her yerde böyle. Bu arada bütün seriler için aynı şey geçerlidir. Yani bu zaten bir kronolojik bir yol olarak bakabilirsiniz. Yani burada şöyle söyleyeyim, kılıç üçlüsünde gördüğünüz gibi bir, bir acı var, bir şey yaşanmış, yani çok kötü bir duruma düşmüşüz. Ama işte bunun bir nedeni aslında yaptığımız bir seçim. Yani kılıç ikilisinde yapılan bir seçim aslında yanlış yapılmış, yanlış gelmiş ve yanlış geldiği için de biz bu duruma düşmüşüz. Aynı şekilde kılıç dörtlüsünü de düşündüğümüzde, yani şöyle hiyerarşik düzende, numerolojik düzende düşündüğümüzde bu kişi evet bir inzivada ama bu kişi kılıç üçlüsündeki o sıkıntının üzerine gelmiş bir inzivada. Yani böyle çok e, gönül rahatlatmalık ya da bir tatil gibi bir inziva değil. Yani arka planı birazcık daha e, ağır bir inziva. Yani bunu yaparken mutlaka işte bu hiyerarşi, bu önceki ve sonraki kart kısmında düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu maddeyi de böyle açıklamış olayım. E, Bunu mutlaka dikkat edin ama yani bu gerçekten önemli bir konu ve bunu buna dikkat ederseniz yani tarotta çok daha böyle derya deniz bir yorumlama kısmına girebilirsiniz. Şimdi dokuzuncu madde doğru açılım ve bu da çok önemli. Bu konuyla da alakalı hatta daha yeni bir yorum aldım. Ee, bunu yorum değil de bir soru aldım. Yani doğru açılım yapmanız önemli. Yani iki kişi arasındaki bir duruma, iki kişi arasındaki bir sevgililik, aşk, artık adı her neyse, yani buna kelt açılımı yapmanız çok doğru bir şey değil. Çünkü kelt açılımı bir konuya odaklanır ve o konunun işte içeriği ne, o konunun altyapısında neler var, işte sorunlar ne, iyilikler ne, bunları aslında, bunlara cevap verir aslında. Ama direkt işte X ve Y arasındaki ilişkiye kelt açılımı yapmanız hani çok e, sağlıklı sonuç vermez. Bunun en güzel açılımı ilişki açılımıdır. Hani e, bunu da bu arada videom var mı hatırlamıyorum ama onu da ekleyeceğim. Bu da sırada var. İlişki açılımını kullanabilirsiniz. Ama mesela kelt açılımını nerede kullanabilirsiniz? Ee, bir sorun olmuştur aranızda. İşte X ve Y arasında bir kavga çıktı. Bu kavganın ana nedeni neydi? Ya da X ve Y arasında e, yani birbirlerini çok seviyorlardı. Bir anda her şey tersine döndü. Bu neden diye bir soru sorabilirsiniz. Ama X ve Y kişisi arasındaki ilişkiye bakarken kelt açılımı kullanamazsınız. Yani sorular, daha doğrusu sorulara verdikleri cevaplar çok tatmin edici olmaz. O yüzden doğru açılım mutlaka kullanmanız gerekiyor. Bununla ilgili de ben şimdi bunları hazırladıkça tabii aklıma geliyor ve bunları aklıma geldikçe de ben video haline ve blog yazısı haline getiriyorum. Bu arada tarot günlüklerim nokta com bir sitem var. Orada da bu tarz konulara ait yazılar bulabilirsiniz eğer okumayı seviyorsanız. E, mümkün olduğunca orada birazcık daha uzun ve detaylı anlatmaya çalışıyorum ama o siteden de işinize yarayacak bilgiler elde edebilirsiniz. Orayı da sürekli güncelliyorum zaten. E, bu yüzden doğru açılımı seçmeniz çok önemli. Yani konuya göre işte Azize'nin sırrı açılımı. Burada bir sır olması gerekiyor. Yani Az önceki örnekteki verdiğim gibi hani <clears throat> iki kişi arasındaki bir ilişkiye Azize'nin sırrı açılımına bakamazsınız. Sen nasıl bakarsınız? Yani anlam veremediğiniz bir olay olmuştur. İşte siz birisiyle bir ilişki içerisindesiniz, sevgilisiniz. Bu arkadaşlık da olabilir veya iş yeri de olabilir. Yani iş yerinden kovulmuşsunuz. O arada hiçbir şey yok. Bir anda size geldiler, dediler ki iş hayatınıza son verildi. İşte şirketimize çalışmayacaksınız. İşte buna Azize'nin sırrı açılımını kullanabilirsiniz. Bu neden? Ben neden işten ayrıldım? Neden işten çıkartıldım gibisinden. Ama buradaki o doğru açılımı seçmeniz de tabii ki size çok daha doğru sonuçlar verecektir. Buna da ayrıca dikkat etmeniz gerekmektedir. Şimdi yorumlama ve iletişim son maddem o ve bu gerçekten çok önemli. Bunun için de hatta bir video çekebilirim. Yani çok önemli bir konu çünkü. Yani tarot sadece e, bu kartların anlamlarını ezberleyip ya da bu yorumlama yeteneğini alıp kartlarla konuşabilmek değildir. Yani bir şekilde bunu insanlara da aktarabiliyor olmanız gerekiyor. En basitinden kendinize de aktarabiliyor olmanız gerekiyor. Yani bu konuda işte sembol bilgisi çok bahsediyorum. Hani semboller gerçekten çok önemlidir. Hatta bununla ilgili de bir proje. Sürekli böyle bir şeyler <laughs> ben bahsediyorum ama bir projem var. Bunda da e, bir sembolizmam adıyla bir Instagram sayfası açtım. Orada da sembollere yönelik açılımlar, e, sembollere yönelik bilgiler vermeye çalışacağım. Ama bunu direkt tarot olarak düşünmeyin çünkü semboller çok ayrı bir e, olaydır. Yani tarottan çok daha bağımsız ve kendi halinde gelişen bir şeydir. Tarih boyunca zaten süregelen bir şekilde gelişen bir durumdur. O yüzden orada da bunlardan bahsedeceğim. Burada yani bu sembolleri biliyor olmanız, kartları biliyor olmanız, açılımları biliyor olmanız çok iyi tarot yorumcusu olabileceğiniz anlamına gelmiyor. Bunu hem kendiniz için hem karşı tarafa da bir şekilde bu mesajı doğru bir şekilde iletebilmeniz de önemli. Ben ara ara diyorum ya işte bakın bu kartı arka planda düşüneceksiniz diye. İşte bu arka planda düşüneceksiniz dediğim kısım aslında nasıl diyeyim, karşı tarafa o cümleyi kurarken, o cümleyi vereceğiniz zaman o cümleyi düzeltebileceğiniz bir bilgi aslında o arka planda çalışması. Çünkü birisine gidip de ya hayır sizin bu ilişki olmaz derseniz bu kişi sizi dinlemez. Siz kendinizi dinlemezsiniz. Yani kartları seçtiniz, bir ilişkiniz var, bununla ilgili bir cevap arıyorsunuz. Kartlara danıştınız, kartlar bir şey çıktı ve kendinize o sözlü iletişimi iyi bir şekilde yapamadığınızda kendiniz dahi kendinize inanmazsınız. Yani kale almazsınız diyeyim daha doğrusu. Dolayısıyla burada iletişim yeteneğinizin çok güçlü olması gerekiyor. Yorumlamalarınızı iyi yapabilmeniz gerekiyor. Yani eğer ortada bir olumsuzluk varsa bunu bir şekilde karşı tarafa söyleyebilmeniz gerekiyor. Kendinize bunu söyleyebilmeniz gerekiyor ama bunu doğru bir yolla yapmanız gerekiyor. Yani direkt kartlarda bu çıktı, bu böyle değil. O yüzden zaten e, tarot bana göre çok çok geniş bir kavram ve tekrardan söylüyorum, lütfen bunu şu fal kısmından ayır. Evet, bir şeyler söyleyebilir geleceğe dair. Ama bu tamamen bir varsayımdır. Hiçbir şekilde bir garantisi, bir şey yoktur. Yani fallarda genelde çok nettir her şey. İşte gelecekte başına şu gelecek. Tarot bunu yapmaz. Tarot gelecekte başına şu gelebilir der, bu gelebilir der, şu gelebilir der. Üç farklı seçenek sunar. Ama sen bunların başına gelmeni istemiyorsan, gelmesini istemiyorsan şu anki durumuna dikkat etmelisin diyerekten şu anki durumuna daha çok ilgilenir.
E, o yüzden bunu da mutlaka kafanızın bir tarafına yazın ve yorumlama iletişim kısmında da karşı tarafa hani bu altyapıyla, bu sözlerle ile giderseniz çok daha verimli tarot açılımları yapabilirsiniz diyebilirim. Şimdi videom bu kadardı arkadaşlar. on maddeyi tamamlamış oldum iki parça şeklinde. Şimdi bahsettiğim gibi bu e, kılıç dörtlüsü ve fareler kartıyla alakalı küçük bir bilgilendirme yapacağım. Bonus bilgiler vereceğim. Aslında e, biraz bahsettim bu kılıç dörtlüsünden. Şöyle gösterelim de hatta dikkat edemeyen arkadaşlar için. Ve bir de şurada fareler kartımız var. Bunu da şöyle göstereyim, gözüküyor ama evet. Şimdi kılıç dörtlüsündeki şu üç tane kılıcı görüyorsunuz arkadaşlar üzerinde. İşte bu üç kılıç aslında kılıç üçlüsündeki kılıçlar. Yani bizim onu artık geçtiğimiz, onu atlattığımız, o kılıç üçlüsündeki yaşadığımız problemi çözdüğümüz, çözdüğümüz demeyelim de onun artık üstesinden geldiğimiz bir dönemi aslında anlatıyor kılıç dörtlüsü. Ama bakın bu kılıçlar burada duruyor. Yani gözümüzün önünde oraya bir tablo gibi asılmış. Biz onu unutmayacağız. Onun etkisi bu serinin devamında da bizim peşimizi bırakmayacak. Bu kart aslında bunu temsil ediyor. Dolayısıyla yorumlarken de buna ayrıyetten dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ve yani işte buradaki bu kişi bir inzivaya çekilmiş bekliyor ama işte az önce de söylediğim gibi böyle çok huzurlu bir inzivaya çekilme değil. Yani bir şeyleri unutmaya çalışıyor. Bir şeylerin üstesinden gelmeye çalışıyor. O bir şeyler de işte buradaki üç tane kılıç aslında. Şimdi diğer kısmına geçiyorum. Fareler kartı. Fareler kartında da katina için eğer bu durum çıkıyorsa burada şimdi bazı hayvanlar e, sembolize edilebiliyor ama bunun o hayvanın kendisiyle bir <laughs> alakası yok. Bunu baştan söyleyelim. Yani ne bileyim fare kötü bir hayvan gibi falan bir şey demeyeceğim ama burada sadece sembolizmaya aktarımı bu şekilde oluyor. Yani eğer bir fareler kartı çıktıysa yaptığınız bir açılımda, yani büyük ihtimalle o ilişki, o bakış açısı, o seçenek, o kişi her neyse neye bakıyorsanız o artık düzeltilmesi çok zor bir hale gelmiştir. Çünkü çok kısa bir hikayelendirmeyle yapayım. Bir yerde mesela bir düzen bozulmuşsa, artık oradaki böyle nasıl diyeyim ortam bozulmuşsa, böyle çok kötü bir hale gelmişse oraya fareler basar. Orada işte fareler e, ne bileyim yiyecek arar, bir şeyleri kemirirler ve o görüntü hep o şekilde verilir. Yani bir yeri kötü göstermek istiyorsanız oraya bir sürü fare götürürsünüz, fare gönderirsiniz ve onu çekimini yaparsınız veya onu görürsünüz. İşte buradaki fareler kısmı da, fareler kartı aslında bir noktada bunu temsil ediyor. Yani bu kartı gördüğünüzde e, bunun artık düzelmesi zor bir durum, düzelmesi zor bir ilişki, düzelmesi zor bir seçenek olduğunu e, bilmeniz gerekiyor ve yorumlamalarınızı yaparken de bu şekilde devam etmeniz gerekiyor. Evet, videom bu kadardı arkadaşlar. Aşağıdaki açıklamayı mutlaka kontrol edin. Oraya farklı farklı yazılar, farklı farklı linkler ekliyorum. Eğitimler için direkt oradaki linkleri kullanabilirsiniz veya bana yazı yazabilirsiniz, yani mesaj atabilirsiniz. Umarım bana ayırdığınız vakti hak etmişimdir. Umarım bir şeyler elde etmişsinizdir. Diğer bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.